Herkese merhaba arkadaşlar. Cıllan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbie soslu penne yapacağız arkadaşlar. Kaynamış olan suyumuza yarım paket pennemizi atıyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve 10 dakika pişiriyoruz arkadaşlar. Şimdi Barbie sosunu yapmaya geçelim. Barbie sosu için bir adet haşlanmış pancar, 3 yemek kaşığı suyuyla birlikte 1 adet fesleğen, ikisini birlikte robotumuzda püre haline getiriyoruz. Bu şekilde olacak. Daha sonra ise ısınmış olan tavamıza 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Yağımız ısınınca bir diş sarımsak ilave edip güzelce kısık ateşte kavuruyoruz arkadaşlar. Sarımsaklarımız kavrulduktan sonra biraz cevizimizi ekliyoruz. Cevizimizle birlikte kısık ateşte biraz daha kavuruyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı karabiber ilave ediyoruz. Kısık ateşte biraz daha kavuruyoruz arkadaşlar. Ardından 2 yemek kaşığı yapmış olduğumuz sosumuzu ekliyoruz. Bunlar biraz kavrulunca bir paket yani 200 milim sıvı kremamızı ilave ediyoruz. Sosumuz kısık ateşte güzelce kaynıyor.
Sosumuz kaynadıktan sonra yarım su bardağı kaşar peyniri ilave ediyoruz. Peynirimiz eridiğinde pişirmiş olduğumuz peynirlerimizi sosumuza ilave edip kısık ateşte birkaç dakika daha kaynatıp servise hazır hale getiriyoruz arkadaşlar. Makarnamız hazır. Herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım.